Bugün on altı Şubat Salı, üniversitemize kayyum atandığından beri sürdürdüğümüz direnişin kırk dördüncü günü. kırk dört gündür diyoruz ki başta Melih Bulu olmak üzere tüm kayyumlar gidene dek mücadelemiz sürecek. Direnişimiz sanatla ve eylemliliklerimizle büyürken gözaltı ve tutuklamalar ile sindirilmeye çalışılıyor. Bugün dokuz arkadaşımız tutuklu ve direnişin başından beri yüzlercemiz gözaltı ile bastırılmaya çalışıldı. Üniversite öğrencilerine kaçma şüphesi var denilerek şafak baskınları yapıldı, kapılarımız kırıldı, ailelerimize silah doğrultuldu. Bazı arkadaşlarımız ev hapsinde elektronik kelepçelerle dört duvar arasına kapatıldı. Doğu, Selo, Şilan, Anıl, Ömer, Necmettin, Akın, Muratcan ve Koral. Dokuz öğrenci tutukluysa binlercesi bugün burada, Kadıköy'de, Ankara'da, İzmir'de, tüm illerde direniyor. Sürekli el yükselterek şiddetini arttıran iktidarın bu yöntemle tek yaptığı bizleri güçlendirmektir. İki arkadaşımız özgürlüğüne kavuştu. Şimdi sıra hala tutuklu ve ev hapsinde olan arkadaşlarımızda. Arkadaşlarımızı derhal serbest bırakın. L G B T İ artıları tüm Türkiye'de nefret objesi haline getirmek isteyenler en sonunda Boğaziçi'ne de el attılar. Toplumu ayrıştırarak özgürlüklerimizi kısıtlamaya çalışan iktidar, okulumuzda baskıcı politikalarını dayatabilmek için atadığı kayyuma bu L G B T İ artı kulübünü kapattırdı. Biz biliyoruz ki Melih Bulu'nun kendi irade, iradesi yoktur. Her hareketi gibi kulübün kapatılması da doğrudan iktidarın emridir. Ancak biz L G B T İ artılar bir kulüple var olmadık. Böyle de yok olmayacağız. Usulsüzce yapılan kapatmaları kabul etmiyoruz. Direnişimizle özgürlük ortamını sağladıktan sonra kulübümüzü yeniden açacak, Hande Kader bursunu vereceğiz. Fobiniz varsa korkun. Çünkü yalnızca Boğaziçi'nde değil, tüm Türkiye'de eşitçe yaşamadan geri adım atmak yok. Bir kulüpte değil, her yerdeyiz. Melih Bulu'yu tanım, tanımadığımız gibi dışarıdan dayatma ile kurulan fakülteleri ve Melih Bulu'yla çalışmayı kabul eden yandaşlarını da tanımıyoruz. Tıpkı kayyum ataması, ev baskınları gibi gece yarısı yangından mal kaçırırcasına okulumuza iki fakülte kuruldu. Bu karar hiçbir bürokratik sürece uymadan, okulun yönetiminden ve hocalardan onay alınmadan ilan edilmiştir. Boğaziçi Fakülteler dışarıdan dayatma ile değil, uygun görülürse içeriden kurulur. Atadığınız dekanı kabul etmiyoruz. Çünkü dekanlar atanmaz, seçilir. Özerk üniversiteleri siyasi organları haline getirmek isteyenler karşılarında büyüttükleri öfkenin, dayanışmanın farkındalar mı? Kampüslerimize yandaş kadrolarla saldırırsanız bizler de özerk üniversiteleri savunan öğrenciler, akademisyenler ve emekçiler olarak birleşmeye devam edecek, haklı taleplerimizi her kanaldan yaygınlaştıracağız. Taleplerimiz ilk günden beri açık ve nettir. bir. Başta Melih Bulu olmak üzere tüm kayyumlar derhal istifa etsin. iki. Gözaltında, ev hapsinde tutuklu olan bütün arkadaşlarımız serbest bırakılsın. üç. Bir darbe kurumu olan Yükseköğretim Kurumu kapatılsın. dört. Kampüslerimizi abluka altına alan polis okulu terk etsin. beş. L G B T İ artı öğrenciler ve tüm L G B T artıların temel insan hakları ve tüm anayasal hakları tanınsın. Tüm bunları ve dahasını söylemeye yüreğimiz yetiyor. Asla aşağı bakmayacağız.
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber, ya hiçbirimiz! Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber, ya hiçbirimiz! Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz! Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz! Kabul etmiyoruz, vazgeçmiyoruz!
Basın açıklaması sona erdi arkadaşlar.